Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Süper Bear oynayacağız. Yani Süper Ayı. Bugünkü az önceki videomu izlediyseniz kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Bir yerde kalmıştık yani. Oradan devam edeceğiz. Şimdi git diyor. Bir git. Tamam mı? Arkadaşlar. Şimdi biz bir şu ayıyı alalım. Yukarıda. Burada televizyon falan yok. Yukarıda var. Değil mi? Yok, burada var. Neyse biz ilk ayıyı yapalım. Ayı yapalım. Şu yukarıda bir ayı vardı ya arkadaşlar. İlk onu almıştık. Onu bir yapalım. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Artık iyi oynayacağım. Şimdi bunu binelim. Hızlıca. Nereye gidiyor? Kaçamazsın. Of of of. Hayır, bunu kaçıramam. Hayır. Artık. Ama buradan nasıl ineyim? Hem eve girdiğimizde neden böyle gözüküyorsa çok kötü olmuş o olay. O olayı sevmiyorum. Aşağı in. Biz uçakla inelim. Uçak çok yardımcı oluyor. Çok hızlı. Bin. Hadi bakalım böyle düşelim. Çünkü daha yakın oluyoruz. Süper. Durdurdum yanlışlıkla. Orada mumyaya benzer bir şey çıkıyor arkadaşlar. Onu takarız biz. Çünkü tabii tabii herkes uçuyor. Um, atlayamadık. Sen gelme bize. Eziyorsun canım zaten. Böyle arkadan piu diye zıplayacağız. Artık bu işi arkadaşlar anladım ben. Burada zorlanıyordum ya. Hani ben. Artık yapabileceğim. Bekleyin. İzleyin. üç, iki, bir. Ay yapamadık, bekleyin. Burada çok Jerry'e benzetenler var. Ben de benzetiyorum. Çok Jerry'e benziyor.
Ayı Jerry'e nasıl benziyor ya? Bir ayı Jerry'e benzer mi? Koş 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 koş. Dur. Değil mi? Nasıl? Daha yürümedim. Hiçbir yerim değmiyordu ki. Ana! Ya arkadaşlar ya. Ayağım değiyor oyunda. Ay, çok kenara geçtik bu sefer de. Dur. Yanlışlıkla geçtim. Yanlışlıkla geçtim. Ah, dur sana orada. Of arkadaşlar bakın. Hızlı yapın. Hızlı. Hızlı geçin. Buradan oyuna teşekkür ediyorum. Çok kötü yapmışsınız burayı. Oyunun içi güzel. Buranın içi kötü. Şu televizyonun. Dur. Allah! Hızlıca bir zıplasam olmaz mı? Olur. Bence olur. Hızlıca orada zıplayayım. Hı. Arkadaşlar bakın diyebilir. üç, iki, bir. Ya geçmiştim ya. Of, kulağa niye değiyorsun? Kulağı ısırdığında hemen ölüyor. Çok garip ya. Ve çok zor arkadaşlar. Yapmak zorundayız. O kediyi geçersek bize o anahtarı verir diye düşünüyorum. Öyle demişti sanki o fare. Fare mi nedir? Fare bence. Bakın birazcık zor oynanılıyor. Birazcık değil, çok zor oynanılıyor aslında. Yürüyelim mi? üç, iki, bir. Bakın yürümeyin ya arkadaşlar. Yürümeyin sakın. <laughs> Yürümeden kazanma diye bir şey olsa. <laughs> Ya oyunu neden bu kadar zor yaptınız ve çok hızlı? Adam biz çok yavaşız. üç. Bekle. En yukarıya çıkmasını bekleyeceğiz. Arkadaşlar bunu yapmak zorundayız. Gerçekten yapmak zorundayız. Daha zor.
Üç. Bir. İki. Bekleyin. En üstte çıkmasını bekle. Değdi ya. Değeceğinden emindim. Değeceğinden emindim. Ya eminsem niye yürümüyorum ya? Değil mi arkadaşlar? Özür dilerim. Yürü. Arka planı ilk, ilk defa görüyorum ha. Böyleymiş, beyaz bir şey. Hiç gör- Gerçekten vurdum ama. Ama yeri kırıyor. Yani bu daha iyi bence. Arkadaşlar zorlanıyorsanız lütfen, ben zorlanıyorum. Zormaya, zorma, zorma, e, zorlanmayanlar da yapabilenler lütfen bana bir söylesin. Yapmıştım ama ölmüştüm orada da bir kere. Yapamamıştım. Videomuzun yarısını bırakmıştım. Çünkü arkadaşlar çok zordu. Evet, şu ana kadar zor. Arkadaşlar, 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 arkadaşlar. Yapacağım. Gaza geldik. Gaza geldik. İyi düştüm. Hayır ayı ya. Uf arkadaşlar. Şunları yan yana yapmasaydınız oyun ya. Bak. Bir sürü kişi sinir krizine girdi. Arkadaşlar. Bıktım ama ya. Bak. Of. Daha yeni iniyor adam ya. Bir de her şey sıfırlanması çok gıcık bir şey ya. Değil mi arkadaşlar? Bir kere yaptığımız şey. Onlar açıktı ya şu kafestekiler. Ya onlar. Ha. Ölsek bile açık olsa.
Dur. Bekleyin. Arkadaşlar yorumlara yazın nasıl yapabiliyorsunuz parkur. Gerçekten çok zor bir şey. Ya, ya kulağıma değiyor ya. Oyunda kulak niye seviyorsunuz? Değil mi arkadaşlar, kulağımızı kesseniz. O zaman. Ya. Yakalanacağım belli. Hep yakalanıyor. Yakalanmıyor bir kere. Yakalanmıyor. üç, iki, bir. Arkadaşlar tamamen yukarı çıkmasın. Ortadayken yürüyeceğiz, tamam mı? Öyle yapmamız gerekiyor. Bakın. Gördünüz mü? Ortadayken, yukarıya çıkarken ortadayken daha iyi. Konsantre bozulmasın. Sus. Ya. Çok zor ya. Şu aldık. Arkadaşlar. Ya düşme artık ama ya. Hep oradan düştü değil mi arkadaşlar? Bakın internetim açık. Ölürsem yeniden doğacağım. İnşallah. Unutmam. Aldım. Ta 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 tam. Geldik. Koş koş. Ay, ok işareti neden göstermiyor? Ha. Şimdi arkadaşlar ok işaretinin gösterdiği yere doğru koşacağız. Hadi oyun E göstermiyor arkadaşlar. Neyimiz bozuldu? Gitmeyecek mi ya? O git lan. Salak. Ay özür dilerim arkadaş. Ben al ikisini de.
Patlat patlat patlat. Patlat patlat. Oh. Ya sen ne nasıl buraya geldin? Ha, doğru. Hep buradalar. Arkamdan gelme diye vurmak zorundayım. Sen de gel. Çirkin suratlı. Çirkin. Bebe. Bebe bunlar arkadaşlar. Dikkat etmeyin. Çok bebeler. Hemen ağlıyorlar. Annelerini istiyor. Aa bak orada. Of, düştük ya. Evet. Hı. Arkadaşlar zaten açılmış. Biz şunu bir yapalım artık bitsin. Bu iş burada. Videoyu bitirmeyeceğim de şeyi bitirmek istiyorum. Aşağı indiğimizde neden ama he şu alana koş diyor. Arkadaşlar koştuk ve seni bekliyordum küçük ayı. Bu eve adım attığından beri seni izliyorum. Çok şaşırmış görünüyorsun. Bilim, bilim adamı arkadaşın sana benden bahsediyor. Unuttu mu? Bana yaptığı onca şeyden sonra mı? Deneyleri sırasında beni dev ve deki yaptı. Ama beni serbest bırakmadı. Ben onun en sevdiği, en büyük başarısıydım. Saklanmak için bodrum kapısını kilitledim mi sandın? O bir tuzaktı ve sen tam içinde düştün. Sen çok küçüksün. Küçük ayı seni kolayca ezebilir. Doğru söylüyor. Gerçekten. Kolayca ezebilir. Dönecek. Burayı hatırlıyorum. Dikkat et. O vurma yeri çok sıkıntılı. Bak üçüncü de. Hayır, vurdum ya. Vuramamışım. Ya B'ye basacaktım. Hep orada unutuyorum. Koş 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 koş. Arkadaşlar canım azaldı.
İnşallah üstüme düşmezsin. Uf, düşmeyecekmiş. Bak. Çok zor bir şeysin sen. Ya arkadaşlar bunu iki defa yapması çok gıcık bir şey ya. Değil mi? Siz de zorlanıyorsunuz benim. Yapamadık, yapamadık. Tamam oğlum. Sen söyleme, öldüm ben, öldüm, öldüm. Öldüm şimdi. Poyraz'la yapsam. Arkadaşım yanımda olsa yapabileceğim arkadaşlar. Yapamadık neyse. İzle. Hayır bakmayacağım ya. Sevmiyorum bu oyunu. Roblox'tan çalmış. Tıpkısı aynısı. Aynısı ya. Roblox'tan çalınmış zaten. Yüklemeyeceğim de. Ya niye oyunları çalıyorsunuz?
Aniden çıkan sivilceler artık kabus değil. Jejudo sivilce bandı. Ağırlık yapmayan ince yapısıyla cilde yapışır.
Sus ya.
Sivilcenin içindeki iltihabı içine çeker, kızarıklığı yatıştırır. Gün içinde görünmeden çalışır, cildini korur.
Of, yine mi sen? İstemiyorum. Git. Sana ne, git. Of ya. Ah ne bandi. Yok yapmayacağım ya. Sana ne, sus. Ay. Vuramadım. Ya bu çok zor işte. Arkadaş. Sen beni deli mi edeceksin? Ezik. Asıl biz eziyiz. Ya çok hızlı yapıyorsun ya. Aga. Aga ya. Bir... Niye oraya doğru gidiyorsam? Bu neymiş? Bu ne? Ya, belli. Yok yüklemem zaten bunu. <laughs> Yüklemeyeceğim ki bugün bir şey. Şu an video çekiyorum. Bir şey yükleyeyim mi? <laughs> Yüklemeyeceğim. Tek reklam yükleyeceğim.
Hadi bay bay. Bu oyun da çalınmış galiba. Arkadaşlar. Heh. Ya yine mi sen maymun? Köpek. Ay kedi bu. Başın dönmesi gerek. Hadi dön. Ay çok hızlı dönüyor arkadaşlar. Hızlandı lan. Ya artık bir başım dönsün. Heh. Arkadaşlar kaçtım. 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 Kaçtım kaçtım kaçtım. Ya vurdu, vurdum ya. Aa, ezik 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 adam. Bu adam değil, kedi. Ne yap? Vurdum ya, vurdum ya, vurdum ya. Arkadaşlar bu çok zor. Böyle yapsam daha iyi olur. Vurdum ya, çenesine vurdum ya. Anam vurdu arkadaşlar bize. Vurdu vurdu vurdu. Gel gel gel. Vurdum. Bayıldı. Geberdik. Gebertik. Onunla uğraştığın için çok teşekkür ederim. Tehlikeli ve öngör rica ederim. Nereye gideceğim? Anahtarı alıp. Tamam. Oradaki canı almalıyım. Ve o çocuğu açmalıyım. Sonra exit. Arkadaşlar çok zor bir şeydi. Ve başardım. Bir kere daha mı yiyelim? Yeniden başlıyoruz. Değil mi? Sakın. Exit. İlk yanındaymış. Zaten yeniden başlasak çok üzülürüm. Yine kediler. Koş koş. Arkadaşlar kediler. Yanıma geliyor. Bir de aynı Brawl Stars gibi Dark gibi geliyor. Şimdi ne yapacağız? Aha. Bu ne? Bitti mi?
Bitti. Bitti arkadaşlar. Galiba. Kaç kişiyi kurtarmam gerekiyormuş ki? Arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın ve bay bay. Bu sefer yapabildik. Oh. Bay bay.